Evet değerli izleyenler, Gaziantep Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimize Güneydoğu Doğan Tarım Makineleriyle devam ediyoruz ve yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Ali Doğan ile beraberiz. Ali Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Güneydoğu Doğan Tarım Makinelerini tanıyalım. Sektörde ve bölgenizde ciddi bir bayi ağına sahipsiniz. Kaç firmanın bayiliğini yapıyorsunuz? Çalışmalarınız nasıl gidiyor? Dinleyelim efendim sizlere.
2013 yılından beri bayiliklerimiz var ve Doğan Tarım Makineleri, Güneydoğu Doğan Tarım Makineleri olarak devam ediyoruz. Başak Traktör bayiliğimiz var ve Türkiye genelinde bütün şehirlerden gelen makinelerimiz var. Her taraftan var. Pulluklar, kültivatörler, HMS tarım makineleri, Doğanlar pulluk. Bu tür bayilikleri yapıyoruz. Bölge bayiliklerini.
Evet, kaç bayilik yapıyorsunuz? Kaç firmanın bayiliği varsa?
30-35 aralığında şu andaki traktörümüz de var.
Artı bir de traktör de var. Traktörü verdiğimizde ekipmanı da veriyoruz diyorsunuz.
Ekipmanı veriyoruz, aynen öyle.
Evet, bu kadar firmanın bayiliğiyle uğraşmak zor olmuyor mu?
Tabii ki zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Çiftçiye hizmet bizim için kutsaldır. O yüzden
Çünkü Gaziantep'te bakıyoruz, bütün bayiler her biri 20, 30, 40, 50 <laughs> maşallah.
çok şükür iyi durumdayız. Gün geçtikçe de büyüyoruz. Emin adımlardan yürümeye çalışıyoruz. Allah'a şükürler olsun. İyi bir yoldayız.
Ali Bey, sadece Gaziantep mi bölgede açılma imkanınız var mı efendim?
Adıyaman bölgesi, Urfa, Suruç, işte bu Kilis, yakın çevremizdeki genelde bu bölgelerde hitap ediyoruz.
Maraş'a kadar çıkıyorsunuz.
Maraş'a kadar çıkıyoruz. Tarım kredi kooperatiflerine mal veriyoruz. Anlaşmalarımız var. Bankalardan anlaşmalarımız var. Bütün ekipmanlarda vade farksız, 6 aya kadar vade farksız kredi kartına 12 taksit yapabiliyoruz. Vade farksız yine bütün ekipmanlarımızda yeni başlattığımız bir şeyimiz var. Kampanyamız var. İnşallah başarılı oluruz.
İnşallah Ali Bey, sadece toprak işlemeyle mi devam ediyorsunuz yoksa hayvancılık ekipmanları da sizde mevcut mu efendim?
İlgün süt sağma makineleri, ekipmanları hepsi mevcut. Hayvancılıkla alakalı sılaj makinelerimiz, işte süt sağım makinelerimiz, sıyırgılarımız hepsi mevcut. Hayvancılıkla devam ediyoruz.
Yem karma var mı?
Var. Yem karma makinamız da var. Satışlarımız da oldu zaten. İyiyiz.
Maşallah ilk günden.
Çok
Bu sene Antep Fuarı'nı ayrı bir hareketli gördük 2021'e göre.
sanki insanlarda bir özlem varmış gibi. Geçen sene biraz hareketsizdi. Pandemiden sonra da bence bu çok çok iyi oldu ve iyi de bir hareket var. İlk günden iyiydi. Biz bu kadarısını beklemiyorduk ama gerçekten de iyi.
Evet, gıdacılar da almamışlar bu sene.
Almadılar. Doğrudur. Ya almaması da lazım. Biz ona da karşıyız. Öbür tarafa hani yapsınlar, tek taraflı olalım diye.
Evet.
Çünkü gıdadan olmuyor. İkisi bir arada olmuyor.
Evet, makarnacılar, <laughs> yağcılar.
<laughs> Genelde öyle, hani adam burada sucuk pişiriyor, ben tarım makinesi satıyorum. Olmuyor yani, o yüzden. Tebrik göster.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Müdürümüze dönelim. Halef Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizleri tanıyalım.
Ben ziraat mühendisiyim. Güneydoğu Doğan Tarım Makinelerinde müdür olarak çalışmaktayım. Yaklaşık 5 yıldır da Ali Bey ile beraberiz.
Sizler daha önce başka firmada çalıştınız mı Halef Bey?
Ben daha önce banka tarafında çalışıyordum. Oradan ayrılınca Ali Bey'le çalışmaya başladık. Devam edip gidiyoruz şimdilik.
Ali Bey iyi bir finansçı buldu yani. <laughs>
<laughs> Onu ona sormak lazım. <laughs> Onu Ali Bey'e sormak lazım.
Hem finans hem müdürlük.
Aynen.
Nasıl efendim Ali Bey'le çalışmak, Doğan Tarım'da çalışmak, işin tarım boyutu bir bankacı olmanız hasebiyle.
Şimdi hizmet sektöründeyiz. Ali Bey'le çalışmasının en büyük avantajı Ali Bey bu işe çekirdekten girmiş ve her şeyi iğneden ipliğe biliyor.
Evet.
Hani biri eğer işi öğrenecekse gerçekten bu sektörde Antep'te özellikle Ali Bey'in yanında çalışmalı derim. Hani şimdi kendi yanımda diye de değil bu.
Bu işi yapacağım.
<laughs> Şey olmasın sonra.
Neyse maaşa zam aldın hadi iyisin. <laughs>
Ya inşallah. <laughs> İnşallah.
Peki Halef Bey başarılar diliyoruz. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ali Bey kolay gelsin. İyi fuarlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Güneydoğu Doğan Tarım Makineleri Sayın Halef Öztürk'e ve Ali Doğan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Efendim Gaziantep Tarım Fuarı'nda Delibaşlar Tarım Market sponsorluğunda stand ziyaretlerimiz devam ediyor.